Hello sevgili akrepler. Evet, bu hafta 20 Ekim'de Merkür ve Mars kavuşuyorlar ve senin evinde, yani kim tutar seni? Sahnede sensin. Her şey, her konuda ışıl ışıl sevgili akrep. Her şeye netlik kazanacak bir kere. Sen de iş, aşk, para, her konu. Kendi işini kurabilirsin. Bir ilişkin varsa adı konur ya da evlisindir ama mutsuzsundur, acı veriyordur sana, kurtulursun, ayrılırsın ve boşanabilirsin. Çok rahat bir şekilde kendi işini kurmak isteyebilirsin. Yani her konuda çok şanslısın bir kere. Tamam, bu çok güzel. Bu fırsatları kaçırma derim ben sana, bu enerjiyi. Ama çok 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 önemli bir şey söylüyorum. Lilith 23 Ekim'de Merkür'le buluşuyor. 26 Ekim'de de Lilith Mars'la buluşuyor. Ne demek Lilith? Ayın yörüngesindeki en karanlık ama en uzak noktadadır. Fakat enerjisi o kadar etkilidir ki hangi gezegeni enerji veriyorsa olumsuz yönüne enerji veriyor. Yani o gezegenin olumsuz özelliklerini ortaya çıkarıyor. Yani Merkür ve Mars'ın neydi? Çok aceleci olacağız, çok da hızlı olacağız. Yani ne yapacak biliyor musunuz? Ama önce Lilith'ten de bahsedeyim. Lilith mitolojide Adem ile aynı topraktan yaratılmıştır. Eşittirler. Ancak Adem Lilith'in üzerinde otorite kurmak ister. Ancak Lilith bunu kabul etmez, boyun eğmez ve cenneti terk eder. Tanrı Lilith'i geri çağırır ama o dönmez, özgürlüğü seçer arkadaşlar. Bir başkaldırı söz konusu, tamam. Bir sen de hiçbir konuda, tamam mı? 23 Ekim 26 Ekim bir iki günde böyle artı eksi etki edecek. Sakın özgürleşmek için baş kaldırmıyorsun, kontrolü kaybetmiyorsun. Evet, kaybetmezsin sen. İraden çok güçlüdür ama işte evren öyle kişileri ve durumları hayatına sokacak ki tetikleyecek ama sen ne yapıyorsun? Bu videoyu da izlediğine göre susuyorsun. Çok soğukkanlı bir şekilde bu haftayı geçiriyorsun önümüzdeki haftaya, tamam mı? Ve sana ne diyecek, ne yap diyecek? Hırs, çünkü Merkür ve Mars orada hız kazandıracak. Hırs, hile yap diyecek, etik olma diyecek, kontrolü kaybettirecek sana, yalan dolan her şeye seni sokacak ama asla bu enerjiye kapılmıyorsun, kimseyi manipüle etmiyorsun. Anlaştık mı? Çok çok önemli arkadaşlar. Daha sonra da 21 Ekim'de yeni ay senin 12. evinde. Yani yeni başlangıçlar demektir değil mi yeni ay? Senin 12. evinde. Yani Mutlaka ruhsal, psikolojik terapi ya da danışmanlık alabilirsin. Çok çok iyi gelecektir sana. Şöyle bilinçaltını sen çok güzel bir temizle diyorum ve geçmişle ilgilidir. Geçmişten bir kişi karşına çıkabilir. Bu geçmiş bir iş de olabilir, geçmiş bir ilişki de olabilir, tamam mı? Gizli bir ilişki de olabilir, yasak bir ilişki de olabilir. Yasak ilişki yok, ortaya çıkar, tamam mı? Sakın öyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra 22 Ekim'de de Neptün geri harekette, senin de 5. evinde. Yani 5. ev neydi? Aşk, çocuklarla ilgiliydi değil mi? Senin Mart ayını bir düşün, yarım kalan ne vardı? Şimdi 10 Aralık'a kadar onları hallet diyor sana. Kendini çok mu adadın? Kendinden çok mu verdin? Aldattın mı ya da aldatıldın mı? Kandırıldın mı yoksa kendini mi kandırdın? Hayal mi gerçek mi der, belirsizdir. Yani 5. evle, aşkla ilgili, çocuklarla ilgili ya da yeni bir projen varsa ya da böyle riskli yatırımlar da demektir. Yani bu konularda ne belirsizlik yaşadıysan artık bunları gör ve netleştir diyor sana. Okey. Ve 23 Ekim'de de Güneş senin evine geliyor, Akrep Burcu'na ve ışıl ışıl parlayacaksın. Yine sahnede sensin. Her konuda çok başarılı olacaksın. Evren sana bir hediye verecek. Sen de bunu en güzel şekilde kullanacaksın. Değil mi sevgili Akrep? Ve uzaklara da taşınmak isteyeceksin. Uzaklarda belki iş yapmak isteyeceksin. Tamam. Bence bu fırsatı kaçırma. Bakalım sevgili güzel akrebe ne diyecek sevgili güzel enerji kartlarım. Ve mutlaka iki meslek yapmalısın. Tamam. Ve yurt dışı bağlantılarını asla asla kaçırma. E-ticaret mi yapıyorsun? Online işler mi yapıyorsun? Çok kazançlı çıkacaksın. Sevgili akrep, bakalım sana ne diyor? Bak çok güzel. Varoluş kartı çıktı. Yani var oluyorsun sen sıfırdan. Bak zaten, değil mi? Güneş de senin evine geliyor. Yepyeni bir sen doğuyor. Ve Neptün Retrosu ile ilgili şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Carl Jung çok çok severim çünkü astrolojiyle, yıldızlarla insan psikolojisini ilişkilendiren ilk psikologtur. Freud'un öğrencisidir ama onu geçmiştir arkadaşlar. Ve ne diyor biliyor musunuz? Bu Neptün Retrosu ile ilgili dediğim gibi dışarı bakan rüya görür, içe bakan uyanır. Yani dışarıda olup biten hiçbir şey gerçek değil. O kariyerler, aşklar, işler, tamam, o gördüğüm şaşalı hiçbir şey gerçek değil. İçimize bakıyoruz. Gerçek bizim içimizde olan şey, kalbimizin sesini dinliyoruz, iç sesimizi dinliyoruz. Tamam, içe bakan uyanır demiş. Okey, görüşürüz. Love you.